Merhaba, bu videoda sana öğrenilmiş çaresizlikten bahsedeceğim. Her insanın ulaşmak istediği hedefleri vardır. Ve bu hedeflere ulaşmak, başarılı olmak için sürekli çabalar. Fakat ne yaparsa yapsın sonuç hep olumsuz olur. Kendi kendine bu konuda asla başarılı olamam der. Eğer sen de buna benzer durumlar yaşıyorsan doğru yerdesin. Çünkü Amerikalı psikolog Martin Seligman'ın tam da bu konu hakkında bir deneyi var. Seligman aç bir köpek balığını ve küçük balıkları büyük bir akvaryuma koyuyor. Aralarına da kalın bir cam bölme yerleştiriyor. Köpek balığı küçük balıkları yemek için hamle yapıyor ve cam bölmeye çarpıyor. Köpek balığı defalarca küçük balıkları yemek için hamle yapıyor ve sonuç hep aynı. 28 saat sonra köpek balığı küçük balıkları yemek için hamle yapmaktan vazgeçiyor ve kendi etrafında dönmeye başlıyor. Başka hiçbir yere gitmiyor. İlerleyen zamanlarda camı aradan alıyorlar. Ama köpek balığı ne küçük balıklara yaklaşıyor ne de başka bir yere gidiyor. Hatta küçük balıklar köpek balığının etrafında yüzerken dahi onlara saldırmıyor. İşte bu duruma öğrenilmiş çaresizlik denir. Yani canlının gösterdiği çabaların sonuca ulaşmaması durumunda sonucu değiştiremeyeceğine karşı oluşan inanç ve çaba göstermekten vazgeçmesi durumudur. Çabalamaya devam etseydi küçük balıklara ulaşabilecekti. Ama ulaşamayacağını kabul etti ve istediği balıkları kaybetti. O halde başarılı olmak istediğin konularda mücadele etmekten ve denemekten asla vazgeçmemelisin. İlk deneyişinde olmadı belki. Hatta 5. 10. denemende bile olmamış olabilir. Ama bu 11. de 15. de olmayacağı anlamına gelmez. Ne kadar çabalarsan başarıya o kadar yaklaşırsın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.